Öğretmen arkadaşlar merhaba. Test otuz altmış üçteyiz. Bayağı uzun e, bir süreç oldu. E, eğitim ve araştırma ve ARGE çalışmaları konusunda hazırladığım toplamda on beş sorudan oluşan videomu şu anda yayınlıyorum. Bu modül dördün konusudur. Evet, hemen birinci sorumuzla başlayalım. Birinci sorumuz basit bir soru. Genelde bu video basit sorulardan oluşmakta. Umarım hepsini yaparsınız. Cevaplarınızı bekliyorum. Birinci sorumuz, nicel araştırmalarda hangi tür sorunun cevabı verilmez? A. Nasıl? B. Ne anlamda? C. Kaç tane? D. Ne sıklıkla? E. Ne kadar? Cevabımız tabii ki nedir? Ne anlamda? Bursa. Hangisi ya da hangileri doğrudur diye bir sorumuz var. Hemen birinci cümlemizi okuyarak başlayalım. Bir. Mantık kavramları, kavramlardan oluşturulan önermeleri, içeriğinden bağımsız akıl yürütmeleri ele alır. İki. Merak ettiklerimizi ilk olarak beş duyumuzla algılarız. Üç. Mantık da her zaman bizi güvenilir bilgiye ulaştırır. Dört. Doğru bir, doğru ve güvenilir bilgiye ulaşmanın en temel yolu araştırmadır. Bilimdir ve bu süreçte bilimsel yöntem kullanılır. Demişiz ki A'da sadece bir doğru, B'de iki üç doğru, C'de sadece üç doğru, e, D'de ise yani üç dediğim üçüncü cümle doğru, D'de ise birinci, ikinci ve dördüncü cümle doğru, E'de ise bir, iki, üç, dört yani hepsi doğru. Baktığımız zaman bir tane yanlışımız var. Umarım siz o yanlışı buldunuz. Üçüncü cümle yanlıştı. Mantık da her zaman bizi güvenilir bilgiye ulaştırmaz. O halde cevabımız bir, iki ve dört yani Denizli doğru olan. Üçüncü sorumuz, bilimsel yöntemin aşamaları aşağıda verilmiştir. Hangisi bu aşamalardan değildir? Problemin fark edilmesi, problemin tanımlanması, çözüm önerilerinin tahmini, araştırma yönteminin geliştirilmesi, verilerin toplanması ve analizi, karar verme ve yorumlama, literatür taraması. Şimdi baktığımız zaman hangisi? Problemin fark edilmesi, B. Problemin tanımlanması, C. Verilerin toplanması ve analizi, karar, D. Karar verme ve yorumlama, E. Literatür taraması. Aslında hepsi mantıklı gözükse de M E B kitabında literatür taraması bilimsel yöntem aşamaları içerisinde değil. Yani daha çok e, tanım mantık olarak doğru ama e, M E B'in kitabında literatür taraması özellikle nedir? E, verilerin toplanması ve analizi gibi sanki kısmı içerisine gömülmüş gibi. O yüzden de hani kitabımıza sadık kalarak e, bu cümleyi, bu soruyu hazırladım. Demek ki cevabımız Edirne. Çünkü bilimsel yöntemin aşamaları A'dan F'ye kadar tanımlanmış ama G yok. Cevabımız Edirne.
Dördüncü sorumuz, hangisi bir nitel değişkendir? A. Sınav puanı, B. Okul, okulun öğrenci sayısı, C. Not ortalaması, D. Öğrencilerin cinsiyeti, okuldaki E. Ağaç türlerinin sayısı. Baktığımız zaman yine basit bir soru, nitellerde nedir? Ölçülemeyen kavramdır. Örneğin cinsiyet bu kısma girmektedir. Cevabımız deniz ama A, B, C ve E sayı ifade ettiği için onlar nicel değişkendir. Evet, yine basit bir soru. En yüksek korelasyon katsayısı kaçtır? Umarım bunu biliyorsunuzdur. A artı bir, B artı iki, C sıfır, D eksi iki, E eksi bir, N. Korelasyon katsayılarımız artı bir ile eksi bir arasındadır. E, o yüzden de maksimum korelasyon katsayısı nedir? Artı birdir. En yüksek. Altıncı soru belki biraz zor olabilecek bir soru. Bibliografik dizinler veya bibliografik veri tabanlarının diğer adı nedir? A. Bilimsel dizin, B. Arama motoru, C. Bilimsel atıf, D. Bilimsel makale, E. Portal. Bibliografikler veya bibliografik veri tabanlarının diğer ismi ise nedir? Buldunuz herhalde. Evet, cevabınız bilimsel dizindir, yani Adana. Evet. Birinci sorudayız. Evren soruları cevaplamak için ihtiyaç duyulan verilerin elde edildiği büyük gruptur. Araştırma sonuçlarının geçerli olacağı evrenin sınırlandırılmış parçası ise evren denir. Boşluk var orada. Boşluğa ne gelmelidir? Bakalım. Evren parçası mı? Evren birimi mi? Evren kümesi mi? Evren katmanı mı? Evren sınırı mı? Evet, nedir? Evren birimidir. Yani parçasına ise evren birimi denir. O halde cevabımız Bursa. Sekizinci soru. Belki biraz zor bir soru. Bakalım. Bir konuya veya olaya ilişkin var olan durumun fotoğrafını çekerek bir betimleme yapmak amacıyla katılımcıların demografik özelliklerinin, görüşlerinin, yeterliliklerinin veya bilgi, beceri, yetenek, tutum ve benzeri özelliklerinin belirlendiği, genellikle diğer araştırmalara göre görece daha büyük önermeler üzerinde yapılan araştırmalara ne denir? Dikkatinizi çekerim, fotoğrafını çekmek kelimesi aklımızda kalsın eğer cevabı bilmiyorsanız. Bakalım A şıkkında bunlar bir eylem araştırması mı, B korelasyon araştırması mı, C etnografik araştırma mı, D tarama araştırması mı, E nedensel karşılaştırma araştırması mı? Fotoğraf özelliği dediğine göre bir durum tespiti yapıyorsak biz buna ne diyoruz? Örneğin e, Milli Eğitim Bakanlığı'nın öğretmenlerin e, bilgisayar konusunda ne derece yetkin olduğunu e, bir hizmetçi eğitim verecek. Onun öncesinde ne derece Yetkin olduklarını ölçmek için bir araştırma yapabilir. Bu araştırma olayın, yani öğretmenin o anki röntgenini, o anki durumunu, o anki fotoğrafını çekiyorsa biz buna tarama araştırmaları diyoruz. Yani cevabımız Denizli. Evet, yine güzel bir soru diyorum. Belki çıkabilir. Bunu kelimeyi de bilelim arkadaşlar. dokuzuncu soruda görüngü bilim çalışmaları olarak da tanımlanan araştırmanın diğer adı nedir? Görüngünün diğer adı nedir? Kısaca A. Eylem, B. Korelasyon, C. Etnografik, D. Tarama, E. Fenomenolojik. Görüngü bilim nedir arkadaşlar? Tabii ki fenomenolojik araştırmadır. Cevap Edirne. Son soru. Bir araştırmada olmayan verileri üretmeye, pardon son soru değil, on beş sorumuz vardı. Pardon. E, genelde on tane soru olunca bugün on beş tane hazırladım. Bir araştırmada olmayan verileri üretmeye ne denir? Bakalım. A. Dilimleme, B. Duplikasyon, C. Uydurma, D. Çarpıtma, E. Aşırma. Bir araştırmada olmayan verileri üretmeye ne denir? Tabii ki uydurma denir. Ceyhan. on birinci sorumuz, bilimsel makalelerde ana metin sağ ve soldan kaç santim içeride olmalıdır? Yani metnin gövdesi, yani tez yazıyorsunuz farz edin. Kaç santim olmalıdır? A üç, B üç nokta on bir santim, C üç nokta kırk beş santim, B iki santim, E iki elli dört santim. Eğer tez yazdıysanız, bilimsel makalelerle uğraştıysanız cevabınız bellidir. Edirne. Çünkü o kadar çok görüyor ki bu santim olayları e, maalesef artık ezberliyoruz. on birinci sorumuzun cevabı Edirne iki elli dört santimdir. Hem sağdan hem de soldan. Ee, evet, yine bilimsel e, makalelerle ilgili başka bir sorumuz. Bilimsel makalelerde özetin altında yer alan anahtar kelimelerin sayısı kaç olmalıdır? A iki ya da üç, B iki ile üç arası diyelim. iki ya da üç, B beş ile yedi, C bir ile iki, D sekiz ile dokuz, E on ile on iki kelime. Baktığımız zaman e, nedir? Cevabımız tabii ki Adana'dır. iki veya üç kelime olmalıdır. on üçüncü soru. Öğretmenlerin girişimci davranışlar içerisinde hangisi yer almaz? A. Risk alma, B. Kar elde etme, C. Planlama ve yönetme, D. İnisiyatif, inisiyatif alma, D. E. İnovasyon. Öğretmenlerin girişimci davranışları içerisinde dört tanesi var. Bir tanesi yok. O da nedir? Risk alma vardır, planlama yönetme vardır, inisiyatif alma vardır, inovasyon vardır ama asla kar elde etme yoktur. Cevabımız Bursa.
Ya başkası için olabilir, öğretmenler için kar elde etme olmamalıdır. Hangisi inovasyona örnek olabilir? Evet, inovasyon nedir bilmiyorsanız biraz sonra hemen açıklayayım. Ee, on dördüncü sorumuz. Evet. A. Ampul, B. Elektrikli araba, C. Paraşüt, D. Windows işletim sistemi, E. Wi-Fi. İnovasyon yapılan bir icadın değişik bir versiyonunun yapılmasıdır. Örneğin e, cep telefonu var ama e, Apple, yani iPhone cep telefonları inovasyona bir örnektir. Farklı bir versiyon e, diye düşünebilirsiniz inovasyonu. Yani bir icadın iyileştirilmiş farklı bir boyutuyla farklı bir şekilde bürünmesidir. Ampul tek başına bir icattır. Elektrikli araba, evet elektrikli araba bir inovasyona örnektir. Paraşüt kendi başına bir icattır. Windows işletim sistemi bir icattır. Wi-Fi bir icattır ama elektrikli araba olsa bir inovasyon örnektir. Son sorumuz. Erasmus K yüz yirmi ve iki yüz on projeler kaç ay süreyle uygulanır? Yani projenin başlangıç ve bitiş, yani fon alıp raporlamanın yapılmasına kadarki süre. A bir iki ay, B iki üç ay, C kırk sekiz elli dört ay, D on iki otuz altı ay, E yetmiş iki yetmiş altı ay. Evet, projeyle uğraşan arkadaşlarımız direktmen bilir. Ya bir yıllıktır ya da üç yıllıktır. O halde cevabımız Denizli ya da on iki otuz altı aydır. Toplamda on beş sorudan oluşan testimi burada bitiriyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. E, like atar ya da beğenirseniz memnun olurum. Kanala abone olursanız hemen her yayınladığım videoya erişim imkanına sahip olursunuz hızlı bir şekilde. E, umarım on beşte on beş tane yap, yapmışsınızdır. Evet, cevaplarınızı bekliyorum. Kaç tane yaptığınıza dair. Ee, dediğim gibi bundan sonraki süreçte de inşallah hızlı bir şekilde e, nedir? Sınavda da başarılı olacağız. Herkese şimdiden başarılar diliyorum. Kolay gelsin. İyi günler arkadaşlar.